Herkese merhaba, ben Tomato. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Takla takla takla. Evet, çok uzun süredir bölüm gelmiyor. Çünkü artık sıkıldım çekmekten. Çok abone ve like gelmiyor. Görüntülenme gelmiyor. Üzülüyorum ben de. Nasıl oluyorum biliyor musunuz? Bakın. Ben böyle. Bugün bu arada okulumuzu zombiler basacak. Videomuz o. Oluyorum bakın. Tamam mı? O yüzden abone olup like atın. Tamam. Yoksa iyi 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 diye ağlarım bakın. Hadi başlayalım. Evet çocuklar. beş artı beş kaç eder? on öğretmenim, on on on. Evet öğretmenim on. Bence de on. Aferin Tomato. Diğer adını bilmediğim işte. Adlarına bakayım bir dakika arkadaşlar. Aferin Tomato. Pet Pumbi. Ve ilk bilen kişimiz olan Kimbubi. Hepimize aferin. Benim adım da Beckett Bit. Evet arkadaşlar. Şimdi hızlıca diğer soruya geçelim. Öğretmenim benim bir sorum var benim. Efendim. Efendim. Kim bu bet? iki iki artı iki kaç eder deftere yazacağım. dört. Yaz bakalım. Yazdım öğretmenim. Ne güzel bir gün. Bugün okula da gitmedim. Çünkü çok hastayım. Biraz dışarıda hava almak belki de iyi gelir bana. Arkadan ses mi geldi? Hayır, ısırıldım. Isırıldım. Olamaz. Evet, takımız artık seninle. Biz zombiler çok güçlüyüz. Sen burada bekle, ben onları öldürürüm. Tamam. Ee, ee. Çocuklar kim eh diye ses çıkartıyor? Öğretmen bilmiyorum. Öğretmenim dikkatli olun. Aa, zombi salgını başlamıştı galiba. Zombi geldi. Oh, öğrencilerime bir şey yapma. Aa, ısırıldım. Sen de burada bekle. Tamam efendim. Hayır, hayır. Arkadaşlarıma bir şey yapma lan. Al bunu. Al. Al. Ha. Al bunu. Al bunu. Bizi böyle mi yeneceksiniz? Pislikler. Evet. Böyle yeneceğiz. Var mı lan? Ha.
Gel bakalım.
Lan sandalyemi atarım bak. Yaklaşma.
Kanka sıramı ver. Al bakayım şunu. Kanka hemen alıyorum senin bloklarını. Evet. Niye kaç? Siz kaçın. Hayır kanka sen ölürsen biz devam edeceğiz atmaya. Sandalyeyi ver sandalyeyi. Al kanka. Hmm. Git git git. Bak fırlatırım. Al lan bunu. Elinle kırarım. Tomato ver. Verdim. Şunu. Tomato. Al. Tomato. Lan tamam. Tomato. Kanka abartma ya. Kafasında tuğla kırdım dostu. Tamam arkadaşlar. Şu anda etraf temiz ama şu anda bayağı bir zombi var buralarda. Hatta bir tanesi de şu anda hiç kalmamış. Hiç hiç. Hiç zombi yok etrafta. Tamam tamam. Hayır tomato. İğne yapalım hemen sana. Tamam iğne yapıyoruz. Bekle bekle bekle. Aç şunu. İyi. Teşekkürler arkadaşım. Rica ederim, hiçbir şey değil. Hadi arkadaşlar hadi hadi hadi. Acil tahliye yapalım. Diğer sınıflardakiler bilinçlenmiştir zaten. Bıçaklar getirmiştik ya. Onları çıkarsın. Hmm, ben silah getirdim dostlar. Oo, bu çok iyi çok iyi çok iyi. Evet artık onları çiğneyeceğiz çiğneyeceğiz. Ee, yok bu silah benim değil. Yeşil onun. Olduk olduk olduk. Hadi hadi hadi. Gidelim gidelim. Sen önden git. Tamam. Çünkü sen çok korkutusun. Allah zombi geliyor. Sık sık sık. Sıksana. Sıkıyorum. Kolaysa gelin siz sıkın. Tetiğe basamadım. Al al al. Tamam arkadaşlar. Öldürdüm onu.
Diğer sınıfları uyarsak mı? Gerek yok, onlar gelir şimdi. Tomato iyi misin? Zor kurtulduk. Evet. Siz konun arkanızda. Sizin silahınız yok da. Tamam. Biz silah getirmiştik ama. Ha, gerçekten mi? Evet. Hem de bir sürü bir sürü. Yani bir sürü demeyek ama şu anda güzel silahlarımız var. Benim tabancam var. A K kırk yedi. Shotgun'um var bende. Shotgun. Tamam arkadaşlar. Gelin gidiyoruz. Hayır. Zombi geldi. Al. Aa! Arkadaşlar çok zor ölüyor. Siz sandalye getirdiniz mi? Evet evet evet. Biz sandalyelerimizi ve bloklarımızı getirmiştik. Buraya duvar örelim. En kötü bunları kullanırız. Evet, çok mantıklı. Bak şuradan bir zombi geliyor, üstüne fırlat. Al bunu. Yerlerinde zaten böyle öldürmüştük. Kafasını kırdım ama ölmedi. Sıranız var mı? Sıra mı? Getirmiştik. Al bir tanesini. Teşekkürler Robocop. Al. Teşekkürler Patato. Al. Teşekkürler Plastikman. Hala ölmedi. Arkadan tuğla verin. Tamam, daha üç tane daha var. Bunlardan öldü mü? Öldü, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar burayı kurulalım. Gece uyuyalım burada. Sabah olur. Sabah oldu arkadaşlar. Mutantlar gelmiş. Arkadaşlar bir mutant geldi. Al lan bunu. Vuruyoruz, vuruyoruz. Ateş et Kimblebit. Ediyorum, ediyorum. Durması biraz zor ama. Arkadaşlar yardım edin. Hmm. Tamam, öldürdük. Önümüze geleni böyle tokatlayalım işte. İkinci bölüm için on like istiyoruz sadece arkadaşlar sizden.
Okul servisine ulaşalım. Hayır, okul servisinin her şey falan birbirinden çıkmış, binemeyiz. Çok kötü durumda. Özel araç verdi kanka, ona binelim. Hayır, bu sadece en fazla iki kişiyi taşır. Bu da olmaz. Bunu zombiye fırlatalım. Bakın orada bir zombi var hatta. Oh. Al lan bunu. Parçaları da ayırdık arkadaşlar. Atın şu zombi cesetlerini de ilerleyebilelim. Al lan bunu. Git. Öldü. Çekin şu aracı. Hayır. Büyük geldi. Büyüğü geldi. Öldürün öldürün öldürün. Eksi Sonic'ler de gelmiş. Hayır. Arkadaşımızı öldürdü seni cani Sonic. Maalesef ki iyileştiremeyiz. Kopmuş. İğne bile artık iyileştiremez onu. Şunu öldürün. Tamam. Tamam. Tamam, iyi iyi iyi. Ah. Çıldırdık artık. Size hepinizi öldüreceğiz. Tomato. Tomato arkada kaldı arkadaşlar. Heh, tamam geldi. Artık bir tane kaldı. Müzikçiler de. Hayır, bu tek değil de öldürür. Arkaya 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 çekilin. Aa, ters dönmesi gerek. Aa da ters döndü. Çok güzel bir şans bu. Hızlı hızlı vurun.
Niye? Yeter ya yeter. Bıktım şundan. Ölmüş zaten. Eşek eşek. Ne bir çift geldi. Hayır gelmemiş. Yanlış görmüşüz. Hayır otobüs geliyor. Hayır. Arkadaşlarım. Canlanma hakkınızı kullanın. Diğer bölümde canlanacaklar. Diğer bölüm için on like dediğim gibi.